İhtiyaçtan fazlasını vermek farzdır. Kur'an'ın ifadesiyle biz buna infak diyoruz. Değerli dostlar, infak Allah'ın verdiği nimetlerin paylaşılmasıdır. Farzlar arasında yer almaz. İslam'ın şartlarını sıralarken sadece arasına zekatı sokuşturmuşuz. Ama Kur'an'da onlarca yerde infak geçmesine rağmen Müslümanların şartları arasında infakı göremezsiniz. Sadece zekatı görürsünüz. Zekatı da kırkta bire indirerek bitirmişiz. Ondan sonra biten zekatı da kitabına uydurarak kaldırmışız. Onun zekatı olmaz, bunun zekatı olmaz. Sadece bir köşede birikmiş, üzerinden bir yıl geçmiş, havaici asliyenin e, dış, havaici asliyeden fazla bir paranız varsa, altın, gümüş neyse işte varsa, dolar cinsinde neyse birikiminiz varsa sadece bunun kırkta birini vereceksiniz. Değerli dostlar, bir kere zekatta kırkta bir olmaz. Bu toplumdan topluma şartlara göre değişir. Öyle yer vardır ki beşte birini vereceksin. Öyle yer vardır onda birini vereceksin. Halk aç, sefil, siz çok iyi para kazanıyorsunuz veya bir köşede birikmiş paranız var, kırkta birini vererek kurtulamazsınız. Bu ayrı bir konu. Zekat konusu tartışılır, müzakere edilir. Efendim detaylı şekilde ele alınır. Bizim bugünkü konumuz infak. Şimdi Allah'ın verdiği nimetlerin, bakın Allah'ın verdiği nimetlerin paylaşılması diyoruz. Kimsenin bir şey kazandığı yok. Kimse şunu diyemez. Ben kendi gücümle, kendi emeğimle, kendi gayretimle kazandım. Elbette ki kazandığının içinde emeğin vardır, gayretin vardır, mücadelen vardır, iraden vardır. Ama Allah takdir etmezse olmaz. Allah lütfetmezse kazanamazsın. Ne yaparsan yap. Yani ben çok çalışıyorum, çok gayret ediyorum. Değerli dostlar, bugün yeryüzünde en çok çalışan ama en az kazanan yerin altında zehirle iç içe çalışan madencilerdir. Yerin üstünde hamallık yaparak çoluğunun çocuğunun nafakasını kazanmaya çalışan hamal kardeşlerimizdir. Siz bunlardan daha mı çok çalışıyorsunuz ey zenginler? Siz bunlardan daha mı fazla mücadele veriyorsunuz? Hangi şartlarda bu insanların çalıştığını çok iyi biliyoruz. Hem risk hem zehir ve çalışan insanlar çok kısa yaşıyor.
Hayatlarından oluyor, sağlıklarından oluyor bu insanlar. Demek bu sadece çalışarak olmuyor. Cenab-ı Hak öyle takdir ediyor. Bakınız Zümer suresinin elli ikinci ayetinde onlar bilmezler mi ki diyor. Bakın evelem ya'lemu, onlar bilmezler mi ki? Ennallâhe yebsutur rizka limen yeşâ'u ve yakdir. Evet. Allah dilediği kuluna az verir, dilediği kuluna çok verir. Allah rızkı döşeyendir, takdir edendir. Cemal'a az verir. Evet, Cemal o az aldığı rızıkla geçinmeye, mücadele etmeye çalışır. Ama Hasan'a benim yüz katımı verir. Bu Allah'ın elindedir. Bu Cemal az çalıştı, Hasan çok çalıştı diye değil. Allah böyle bir sistem kurmuş. Niye kurmuş? Nasıl kurmuş? Sebebi nedir? Biz bunu bilemeyiz. Onun da bir derinliği vardır. Onun da bir güzelliği vardır. Kaynaşmak açısından, kucaklaşmak açısından, insanların kolektif yaşaması açısından, sosyal adaletin tesisi açısından onun da bir hikmeti vardır, güzelliği vardır. Biz bunu bilemeyiz. Bizim bilmemiz gereken şey şu. Ya Allah birisine bir verirken öbürüne gerçekten bin vermiş. Ve bu bin verdiğini binle imtihan ediyor, öbürünü fakirlikle mi imtihan ediyor? Yoksa bin verdiği kulu bu bini birlerle paylaşması gerekiyor. Bu da Cenab-ı Hakk'ın bir emridir ve bu da hikmetlerle doludur. Bunu mu bilmeliyiz? Evet, bunu bilmeliyiz. Bakın değerli dostlar, Kur'an'da çok soru cevaplı cümleler görürsünüz. İnsanlar peygamberimize sorar, peygamberimiz cevap verir. Ne ile cevap verir? Varsa daha önce gelmiş bir vahiy onunla cevap verir. Yoksa yeniden vahyin gelmesini bekler. Bu infak konusu da böyle. Sürekli infaktan bahsediliyor. Müminlerin infak etmesi gerektiği zikrediliyor. Peygamberimize soruyorlar, ya Resulallah, infak deyip duruyorsun da infakta ölçü nedir? Ne vereceğiz? Ne kadar vereceğiz? Nasıl vereceğiz? Bakın değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayetinde cevabı veriyor. وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ. Onlar sana neyi, ne kadar infak edeceklerini soruyor. İnfakı soruyorlar sana. Kulil af. De ki diyor, ihtiyaçtan fazlasını vereceksin.
Torunlarınıza arsa bırakmayacaksınız. Torunlarınızın torununa, zürriyetinize, efendim benim işte soyumdan, kızımdan, oğlumdan kimler gelmişse birer dükkan, birer araba, birer arsa, birer ev. Yapamazsın sen. Senin böyle bir hakkın ve yetkin yok. Seni yaratan, sana rızık veren Allah onlara da verecektir. Onlara vermeyecekse sen veremezsin. Sen onların ilahı değilsin. Onlara rızkı verecek olan Allah'tır. Alacak ya da verecek, az ya da çok, bunu takdir edecek olan sen değilsin. Allah'tır. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki bakınız, sana infakı soruyorlar, de ki ihtiyaçtan fazla. Peki ihtiyaçtan fazla vereceğimiz kimin malı? Bakara suresi bakın üçüncü ayete. Müminler tarif ediliyor. Mümin, iman eden tarif ediliyor. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bizim verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Allah veriyor sana. Senin yaptığın bir şey yok. İnfak etmek zorundasın. Bu namazdan da, oruçtan da, hacdan da, zekattan da hepsinden önemli. Paylaşacaksın. Ne zamana kadar paylaşacaksın? Hayat standartları eşitlenene kadar. Sen yüz elli bin, yüz elli bin dolarlık, üç milyonluk, beş milyonluk araba binerken eğer komşun otobüse para vermeye, minibüse para vermeye zorlanıyorsa bunun sorumlusu sensin, Allah değil. Onun hakkını çalmışsın sen. İnfak etmezsen, Allah'ın verdiği rızıkları paylaşmazsan o insanların hakkını çalmışsın demektir. Çünkü Allah hikmetine binaen sana vermiş, demiş ki paylaşacaksın. Ne zamana kadar? Bu caddeyi, bu mahalleyi, bu köyü zenginlerle fakirler eşitleyene kadar. Böyle bir şey olabilir mi? Allah size rızık vermiş. Allah'ın verdiği rızka ipotek koymuşsunuz, kimseyle paylaşmıyorsunuz. Burssa burs, himmetse himmet, yardımsa yardım vereceksin. Bir mahallede eğer bir evin çatısı yok da yağmur yağdığı zaman ev su alıyorsa, bir kardeşimizin çocuğu okuyacak da okumaya parası yok da okula gidemiyorsa, bir kardeşimizin kızı ya da oğlu evlenecek, düğün yapacak parası yoksa, zorlanıyorsa, yuva kuramıyorsa, Biz sürekli çocuklarımıza, torunlarımıza yatırım yapıyorsak biz cinayet işliyoruz. Biz Kur'an'a karşı çıkıyoruz. Hazreti Muhammed'le iftihar etmenin kuru kuruya bir anlamı yok. Bir taraftan diyorsunuz ki Aziz Peygamberimiz öldüğü zaman zırhı bir Yahudi'de rehindi. Öbür taraftan çocuklarınıza, torunlarınıza arsa almaya bakıyorsunuz. Adam doksana gelmiş hala biriktiriyor. Hala elli tane altmış tane kiracısı var. Her gün onlarla kavga ediyor. Hala. Güzel kardeşim. Kur'an kime hitap ediyor? İnfak ayetleri kimin için geldi? Evet. Adam diyor ki Yasin suresinde görürsünüz. Orada inkarcılar, müşrikler, kafirler bir şey söylüyor. kırk yedinci ayete bakabilirsiniz. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ. Onlara Allah'ın size verdiği rızıklardan verin dendiği zaman derler ki diyor. قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. İnkarcılar müminlere der. Bugün mümin mümine diyor maalesef. اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ اَطْعَمَهُ. Allah'ın doyurmadığı, doyurmak istemediği kişiyi mi biz doyuralım? Allah böyle takdir etmiş. Onun fakir kalmasını istemiş. Benim zengin kalmamı istemiş. Şimdi değerli dostlar biz aynısını yapmıyor muyuz? Bu biriktirme nereye? Bu stokçuluk nereye kadar? Bakınız şunu unutmayalım. Çocuklarımız için, torunlarımızın, bakın torunlarımızın geleceği için şu anda hakkını vermemiz gereken dostlarımızın hakkını tutmayalım. Onlara ipotek koymayalım. Eğer Cenab-ı Hak torunlarımıza rızık verecekse zaten verecek. Bu kanunu Allah koymuş, ben veririm diyor. Evet. Enfiku mimma razaknakum diyor. Size verdiklerimizden verin. Bakın, size verdiklerimizden vereceksin. Güzel kardeşlerim, Allah verecekse verecek. Eğer vermeyecekse, rızık takdir etmemişse, on tane çok kıymetli yerden arsa da bıraksanız, Cenab-ı Hak onun iradesini yönlendirerek bir anda bütün servetini elinden alacak. Niye? Çünkü ona geniş rızık takdir etmemiştir. Allah'ın programında böyle bir şey yoktur. Allah'ın programında yaşadığımız zamanda Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetleri çevremizdekilerle paylaşmak.
Zaten buna vicdanımız el vermez. Siz zenginlikleri, toklukları yaşarken komşunuz ızdırap içerisindeyse vicdanınızı, imanınızı gözden geçirmek zorundasınız. Onun için Yüce Rabbimiz ne diyor? İhtiyaçtan fazlasını vereceksin. Bu Allah'ın emri. Ha, Peygamberimizle iftihar ediyorduk. Peygamberimizle, Peygamberimizin dostlarıyla bir bakın. Peygamberimize ve yakın dostlarının hayatına öldükleri zaman bıraktıkları mirasa bir bakın. Bir de sizin kendi mirasınızı gözden geçirin. Kendi planlarınıza, kendi hedeflerinize, kendi programlarınıza bir bakın. Kızını, oğlunu, oğlunun oğlunu, oğlunun kızını, kızının çocuklarını, torunlarını şimdiden plan programı yaparak düşünüyorsun. Senin böyle bir gücün yok. Elbette ki geleceğini düşüneceksin. Yüce Rabbimiz diyor, bütünüyle verip de ortada kalma. Ama cimrilik de etme. Allah'ın verdiği rızkı paylaşacaksın. Ve paylaşırken de en iyisi, en iyisiyle paylaşacaksın. Bakınız Bakara iki yüz altmış yediye. Ya eyyühellezine amenu. Cenab-ı Hak bize hitap ediyor. Ey müminler diyor. Bakın. Enfiku min tayyibati ma kesebtum. Kazandıklarınızın en güzelinden, en iyisinden vereceksin. Ya şu gömlek eskidi. Şurasında bir delik var. Efendim, yani yakaları da aşındı bayağı. Bunu vereyim işte komşunun oğlu Ahmet'e. Bu değil. Tabii ki bunları da çöpe atmayacağız. Bugün mesela Amerika'da çok güzel bir sistem var. Türkiye'de gelmiş bu. Böyle kullanmadığınız, size olmayan, ölçüsü falan sayısı tutmayan elbiseleri bir pakete koyup götürüyorsunuz. Dünyanın fakir ülkelerine götürüyorlar. Ama Ahmet'in, komşun Ahmet'in kolundan tutacaksın. Marka giyiyorsan marka mağazaya, giymiyorsan nereden alışveriş olursa oraya götürüp gömlek alacaksın, ceket alacaksın, pantolon alacaksın. Komşunun çocuğu senin çocuğundur. Komşunun kızı senin kızındır, oğlu senin oğlundur. Üniversiteyi kazandı, imkanı yok. Sen okutacaksın. Okutmak zorundasın. Onun sana minnet etmesini bekleyemezsin. Böyle bir hakkın, lüksün yok. Kimsenin böyle bir hakkı yok. Yani ben ona burs verdim, ben onu okuttum, o bana minnet etmeli. Hayır. Okuttuğunu kimse de bilmezsin, bilmeyecek. Bu senin vazifen. Bir mümin olarak Yüce Rabbimizin sana emri, buna uymak zorundasın. Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden vermedikçe Ali İmran doksan iki gerçek manada vermiş olamazsınız diyor Yüce Rabbimiz. Sevdiklerinden vereceksin. İşe yarayacak, bir anlam ifade edecek, bir boşluk dolduracak.
Komşunuzun arabası bozuldu, parası yok. Gidip yaptıracaksınız paranız varsa. Evet. Siz evinizin müştemilatını yapmışsınız. Komşunuzun parası yok, bekliyor. Onu da yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. Bu Yüce Rabbimizin emri, bu keyfi bir iş değil. Yani yapsan sevap alırsın, yapmazsan bir şey olmaz. Yapsan sevap alırsın, yapmazsan sorumlusun. Bir vecibeyi ihmal etmişsin, hem de çok önemli bir vecibeyi. Allah'ımız sana mümin diye hitap ediyorsa imanın gereklerini yerine getireceksin. Evet, onun için ihtiyaçtan fazlasını vermek bir farzdır. Herkese farzdır. Her insan için bu emir geçerlidir. Buna uymak mecburiyetindeyiz. Değerli dostlar, yine videomun sonunda ifade etmek istiyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen paylaşın, dostlarınıza ulaştırın. Ve değerli dostlar, Cemal Külünkoğlu kanalımız YouTube'da, oradan videolarımızın tamamını daha rahat seyredebilirsiniz. Bunları paylaşırsak, bunları yayarsak ve Kur'an'ın bize sunduğu bu hizmetleri, bu öğretileri, bu güzellikleri dostlarımızla paylaşırsak bir hizmet vermiş oluruz. Hem kendimiz eğitilmiş oluruz, hem de dostlarımızın eğitilmesine, İslam'ı anlamasına, yaşamasına vesile oluruz ve böylece büyük bir hizmet vermiş oluruz. Allah'a emanet olun.